Selam. Bugün 4 Kasım 2017. Bu videoda ele almak istediğim konu Allah ve Resulü kavramı. Şimdi hızlı bir şekilde Allah ve Resulü ibaresinin nasıl anlaşıldığını görelim. Mesela 8. surenin 20. ayetini ele alalım. Ey iman edenler! Allah ve Resulüne itaat edin, işitip duyduğunuz halde ondan yüz çevirmeyin. Bu ve pek çok ayette Allah ve Resulüne itaat emri beraber geçtiği için, yani sadece Allah'a itaat edin denilmediği için şu anlaşılmakta. Şayet sadece Kur'an'a uymak yeterli olsaydı, hadislere uymak gerekli olmasaydı Allah-u Teala Allah'a itaat edin derdi. Ama pek çok ayette Allah ve Resulüne itaat edin denildiğine göre demek sadece Kur'an'a uymak yetmez, hadislere de uymamız gerekiyor. Benzer şekilde 9. surenin 29. ayetinden de bir parça okuyalım. Allah ve Resulünün haram kıldığını haram saymayanlarla savaşın. Bu ayete baktığımız zaman da Allah'ın haram kıldığını demiyor. Allah ve Resulünün haram kıldığını haram saymayanlarla diyor. Şayet haramlar sadece Kur'an'da verilmiş olsaydı, Kur'an'ın haricinde başka bir haram olmasaydı Allah'ın haram kıldığı denilirdi. Demek Resul de Kur'an'ın haricinde haram getirebiliyor ki hadislerde de bir takım haramlar belirtilmiş ki Allah'ın haram kıldığını denilmemiş, Allah ve Resul'ün haram kıldığı denilmiş. İddialar bu şekilde. Önce şunu söyleyeyim, bunlar tamamen yanlış. Şimdi gerekçesini de elimden geldiğince izah etmeye çalışayım. İlk önce Kur'an'da Allah ve Resulü kavramı nasıl kullanılıyor bunu anlamamız gerekiyor. Mesela 9. surenin 1. ayetini, Tevbe suresinin 1. ayetini ele alalım. Bu Allah ve Resulünden kendileriyle anlaşma yaptığınız müşriklere bir ultimatomdur. Nitekim ikinci ayet okuduğunuz ve sonraki ayetlerde okuduğunuz zaman bakmanızı tavsiye ederim. Burada müşriklere verilen ultimatomu görüyorsunuz. Nedir? Yeryüzünde 4 ay daha dolaşın şeklinde başlıyor ikinci ayet. Şimdi Allah ve Resulünden olan bu ultimatom, bakın Allah ve Resulünden yeryüzünde 4 ay daha dolaşın emrini bir kısmını Allah, bir kısmını Resulü mü verdi? Allah ve Resulü 9. surede geçen ultimatomu ayrı ayrı mı hazırladı? Veya beraber mi hazırladı? Veya şöyle soralım. Allah-u Teala Kur'an'da yeryüzünde 4 ay daha dolaşın diye müşriklere bir zaman verdi de Resulü de bir haftada benden mi dedi? Gerçekten Allah ve Resulü dediğimiz zaman bunu mu anlıyoruz? Yoksa Allah-u Teala Resulüne vahyetti, bu mesajı bildirdi, Resul de bu vahyi tebliğ etti ve bu sayede bu ultimatom müşriklere Allah ve Resulünden gelmiş mi oldu? Hangi anlayışın geçerli olduğunu görebiliyorsunuz değil mi? Nitekim 9. surenin 3. ayetinde de aynı ibare, benzer ibare tekrarlanıyor. Bu Allah ve Resulünden insanlara büyük hac günü duyurudur. Evet, yani Allah ve Resulü ayrı ayrı bir duyuru yapmıyor. Aynı duyuruyu yapıyor. Resulü tebliğ ettiği için ve Resulünden oluyor.
Veya 8. surenin 1. ayetini ele alalım. Ganimetler hakkında senden soruyorlar. De ki ganimetler Allah ve Resulünündür. Yani ganimetler bir kısmı Allah'ın, bir kısmı Resulünün mü? İşte bu kısım Allah'ın, bu kısmı Resulünün mü oluyor? Yoksa Allah-u Teala ganimetlerin ne yapılacağıyla ilgili bir emir veriyor ve ganimetleri şöyle bölüşün, şu şekilde davranın diyor. Bu nedenle mi Allah ve Resulünün oluyor? Sadece düşünelim. 9. surenin 58. ayetiyle bu bağlamda ele almak istiyorum. Onların bir kısmı sadakaların dağıtımı konusunda seni eleştiriyor. Kendilerine ondan verilince razı oluyorlar. Ancak ondan kendilerine verilmeyince öfkeleniyorlar. Bir sonraki ayete baktığımız zaman 9. surenin 59. ayeti. Eğer onlar Allah ve Resulünün verdiğine razı olsalardı şeklinde devam ediyor. Ne demek bu? Burada görüyoruz ki sadakaların dağıtımı konusunda Resulün yaptığı bir uygulama var. Ve bir takım insanlar bu uygulamadan rahatsız oluyorlar. Kendilerine verilince mutlu oluyorlar, verilmeyince de öfkeleniyorlar ve Resulü eleştiriyorlar. Ve Allah-u Teala bunun hakkında diyor ki bu dağıtım Allah ve Resulündendir. Ne yani? Bir kısım sadakayı Allah dağıtıyor. Bir kısım sadakayı da Resulü mü dağıtıyor? Yoksa Allah-u Teala sadakaların nasıl dağıtacağını emrediyor. Bu emrin nasıl olduğunu görmek için de 9. surenin 60. ayetine, yani bir sonraki ayete bakabilirsiniz. Emrediyor. Resul de bu emri mi uyguluyor? Ve bu nedenle Allah-u Teala bu sadakaların dağıtımının Allah ve Resulünden olduğunu mu söylüyor? Sadece düşünelim. Ben örnek vermeye devam etmek istiyorum. Mesela 4. surenin 100. ayetini ele alalım. Nisa 100. Bir kısmını okuyacağım yine. Kim Allah ve Resulüne hicret etmek için evinden çıkar ve sonra diye devam ediyor. Şimdi hicret olayını düşünelim. Allah ve Resulüne hicret etmek dediğiniz zaman ne anlıyorsunuz? Bir takım insanlar Allah'a, bir takım insanlar Resul'e mi hicret ediyor? Allah ve Resul'e hicret etmek iki ayrı kavram mı? Yoksa Allah ve Resul'e hicret etmek aynı şey mi? Kısaca bu ayetlerden de gördüğümüz üzere Allah ve Resulü kavramı Kuran'da iki ayrı şey olarak kullanılmamaktadır. Yani Allah'ın emri farklı, Resul'ün emri farklı değildir. Allah ve Resulü aynı şeyi söyler ve bu nedenle Allah ve Resulü olarak geçer. Allah ve Resulü aynı şeyi emreder. Yine sadece düşünelim. Biraz önce bir ayetten bir parça okumuştum. Allah ve Resulünün haram kıldığını. Şimdi Allah bir şeyi haram kılıp Resul başka bir şey mi haram kılar? Yani mesela Allah ben domuz etini haram kıldım der. Resul de Allah domuz etini haram kıldı, ben de eşek etini haram kıldım mı der. Yoksa Allah-u Teala domuz etini haram kıldım deyip Resul de bu emri tebliğ ettiği zaman bu haram Allah ve Resul'ün haram kılması mı olur? Burada tercih bizim elimizde. Ben En'am suresi 145. ayeti okumak istiyorum.
Hatta biraz Arapçasından da okuyayım. Kul, de ki, yani Resulün ağzından bir sesleniş var. La ecidu, göremiyorum. Fîmâ uhiye ileyye, bana vahyolunan da göremiyorum. Muharremen ala ta'imin yet'emuhu, yiyen kimse için haram edilmiş bir şey göremiyorum. İlla, ancak şunlar müstesna. Ayetin devamını okuyun. Ayetin devamında dört maddenin leş, kan, domuzun eti ve Allah'tan başkası adına kurban edilmişlerin haram kılındığını göreceksiniz. Yani Allah Resulüne Allah Teala şunu dedirtiyor. Ben bana vahyolunan da, yani sadece Kur'an'da değil, hani kafanızda bir soru işareti, bir şüphe kalmasın. Allah Kur'an'la bunları emretti. Başka bir vahiyle, başka bir kanaldan, arka planda başka bir yolla da Resulüne başka haramlar söyledi değil. Bana vahyolunan da bunlardan başka haram göremiyorum diyor. O halde Allah ve Resulünün haram kıldığı dediğimiz zaman, yiyecekler bağlamında ele alalım mesela konuyu. Yiyecekler bağlamında Allah ve Resulünün haram kıldığı bu dört şeydir. Yoksa Allah bazı şeyleri haram kılmış, Resul de gelmiş başka şeyleri haram kılmış değildir. Aslında Kur'an'a baktığımız zaman bu konuyla ilgili çarpıcı örnekler bulmamız mümkün. Ben çok somut bir örnekle videoyu kapatmak istiyorum. O da Ahzab suresi 33. surenin 53. ayeti. Allah'ın Resulünü üzmemelisiniz ve ondan sonra onun eşleriyle asla evlenmemelisiniz. Bu Allah katında büyük bir günahtır. Şimdi Ahzab suresi 53. ayetin son kısmını okudum. Burada gördüğümüz kadarıyla Allah Resulü'nün eşleriyle Resul'ün ölümünden sonra evlenmeyi Allah-u Teala haram kılmıştır. Evet, şimdi konumuzla ne ilgisi var diye düşünebilirsiniz. Hızlı bir şekilde açıklayayım. Bu emri düşündüğümüz zaman şunu görüyoruz. Bu emir bugün bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Niye? Çünkü Resul'ün ölmesinin üzerinden 1400 küsur sene geçti. Onun eşleri hayatta değil. Onun eşleriyle evlenmemiz zaten mümkün değil. Fiziksel olarak mümkün değil. Zaten bu emri düşündüğümüz zaman uygulama süresinin 10 yıl, 20 yıl, en fazla maksimum 30 yıl olduğunu görebilirsiniz. Resul öldükten sonra eşleriyle hangi dönemde evlenilebilirdi? Yani çok sınırlı bir dönem için Allah-u Teala bir emir veriyor. Sadece düşünelim. Allah-u Teala çok sınırlı bir dönem için, tarihin belli bir zaman dilimi için insanlara emir vermek istediği zaman bile Kur'an'ı kullanıyorsa, Kur'an'dan başka bir şekilde insanlara emir vermiyorsa, niye haramlar gibi, farzlar gibi, emirler gibi tarihin tamamını kapsayan dönemlerde Kur'an'ın haricinde şeylerle insanlara emir versin? Sadece düşünelim. Bu kadar sınırlı bir alanda bile Allah-u Teala insanlara Kur'an'la emredip uygulama imkanı olmayan Bu ayeti Kuran'da tutmasının bazı hikmetleri olsa gerek. Bu hikmetlerden biri de şu. Zaten Kuran'dan anlıyoruz ki Allah ve Resul'e uymak, Allah ve Resul'e itaat etmek, Allah ve Resul'ün haram kıldığı, Allah ve Resul'ün emrettiği iki farklı şey değildir. Aynı şeydir. Yani Allah'ın vahyettiğini Resul'ün açıklaması Allah ve Resulü şeklinde geçmektedir. İşte bu somut örnekte de Allah-u Teala bize şunu söylemiş oluyor. Ben insanlara çok sınırlı bir emir bile vermiş olsam, evet bu emri insanlara Kuran ile iletiyorum. Çünkü Resul'ün insanlara Kuran'dan başka bir yolla dini konuda, bakın dini konuda diyorum, yoksa devlet başkanı sıfatıyla bir takım emir veya yasaklar vermesini söylemiyorum. Dini konuda Resul'ün Kuran haricinde bir emir veya yasak koyma yetkisi yoktur. Bunu anlamamız gerekiyor. Bu videoda kısaca bunu ele almaya çalıştım. Allah ve Resulü kavramıyla ilgili yapılan çarpıtmaları göstermeye çalıştım ve sadece bir takım sorular sordum. İnşallah faydalı olur. Haftaya başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.